Ben Doktor Zübeyde Kul, İpekyolu İlçe Sağlık Müdürü olarak görev yapmaktayım. İlçe Sağlık Müdürlüğümüz bünyesi içerisinde Sağlıklı Hayat Merkezimiz var ve bu merkezin içerisinde KETEM dediğimiz Kanser Erken Teşhis Eğitim Merkezimiz var. Burada otuz altmış dokuz yaş arası kadınlarımıza H P V testi dediğimiz rahim ağzı kanser taraması, kırk altmış beş yaş arası kadınlarımıza mamografi dediğimiz ka-, e, meme kanseri erken teşhisi taraması ve elli yetmiş yaş arası kadın ve erkek bütün vatandaşlarımıza yaptığımız kolon kanseri taramaları var. E, kanser taramalarına neden önem veriyoruz? Çünkü testlerimiz kolay, acısız, ağrısız, vatandaşları kesinlikle rahatsız etmiyor. E, herkesi kanser taramalarını yapmak için İpekyolu İlçe Sağlık Müdürlüğü bünyesinde bulunan Sağlıklı Hayat Merkezimize bekliyoruz. Yılda kırk bir bin vatandaşımıza bu testleri uyguladık. Bunların içerisinde yaklaşık bin kişide pozitiflik çıktı. Ee, elli sekiz kadınımıza meme kanseri teşhisi koyduk ve bu kadınların dosyalarını incelediğimde gördüğüm şey beni çok şaşırttı. Çünkü biz bu kadınları Azrail'in elinden almışız. Yani artık son aşamaya gelmiştiler ve bir adım ilerisi maalesef ki kötü sonuçtu. Biz bunları kurtardığımızı düşünüyorum. Ee, ve kadınlarımızı asla yalnız bırakmadık. Ameliyattan sonra hala takip ediyoruz biz bu kadınlarımızı. Nasıl besleniyorlar, doktor kontrollerine gidiyorlar mı? Hepsini takip ediyoruz. Fizyoterapistlerimiz var, psikologlarımız var, sosyal çalışmacılarımız var, bulaşıcı hastalık birimimiz var. Ee, biraz önce bahsettiğim KETEM birimimiz var, ee, köy eğitim birimimiz var. Birçok alanda hizmet vermekteyiz. Ee, tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz. Özellikle diyetisyen, diyetisyeni vurgulamak istiyorum. Çünkü obezite maalesef çağımızın hastalığı, artık obezite hastalık olarak kabul ediliyor. Burada diyetisyenlerimiz kişilere diyet programı uyguluyorlar. Oradan spor salonumuza gönderiyorlar. Çok güzel bir spor salonumuz var. Ve hem, e, fizyoterapist eşliğinde hem diyetisyen eşliğinde vatandaşlarımızı zayıflatıyoruz. kırk kilo zayıflattığımız vatandaşımız bile var.
Bunlar tamamen ücretsiz yapılıyor, değil mi?
Tamamen ücretsiz.